Fetih sırasında yola çıkan Fatih Sultan Mehmet, bin dört yüz altmış bir yılında askerleriyle bu bölgeye gelir.
Vallahi Colombo'ya yirmi gram yiyeceğim. Olarak Suriyeli olmaya geldim. Senelerdir bir atışma var.
Bölgede şiddetli bir savaş olur.
Kim Suriyeli Suriyeli diyor. Vallahi böyle bir şey görmedim.
yirmi dört Haziran bin dört yüz altmış bir günü Fatih Sultan Mehmet'in hocası olan Akşemseddin'i yetiştiren Pir Ahmet ismindeki hocası ve on yedi kişi şehit olur.
Hiçbir önemi yok. Karasoğan balımız, kaya balımız, balımız.
Pir Ahmet şehit olduğu yere gömülür.
Bunların markaları var. Çinko ve demir oranı çok yüksek.
Fatih Sultan Mehmet, Hafız Pir Ahmet'in hayatını kaybetmesinden büyük üzüntü duymuş, Levazım bölüğünde bulunan marangozlara ve ordusuna on günde ahşap bir cami inşa ettirmiştir.
Sabah açlarına
He? Hepsini açın.
Bölge orman olduğundan cami de ahşaptan üç katlı yapılmıştır.
Makineye hemen bıçağı yeniledim. Şu gibi.
Fatih, caminin yapımının ardından ilk cuma namazını kıldırıp tekrar